Aksa Süper Lig'in on dokuzuncu haftasında Mağusa Türk Gücü ile Gönyeli Gazi Mağusa Doktor Fazıl Küçük Stadında karşı karşıya geliyor. Maç öncesinde pankartlar açılıyor. Şampiyonlar ölmez Melekler takımı Mağusa Türk Gücü pankartı. Şampiyon Melekler sizi asla unutmayacağız. Ülkemizin ve Gazi Mağusa'nın başı sağ olsun Gönyeli Türk Spor Kulübü. Gelişen atak Kadir'le sonuç gelmiyor. Ve üçüncü dakikada depremde kaybettiğimiz Gazi Mağusa Türk Maarif Koleji evlatlarımız, öğretmenlerimiz ve ailelerimizin teker teker portreleri açılıyor. Duygusal anlar yaşanıyor Gazi Mağusa Doktor Fazıl Küçük Stadında. Ceza sahasında kahraman bırakıyor, Osita topu ağlara gönderiyor. beşinci dakikada Osita'nın attığı golle Gönyeli Mağusa Türk Gücü karşısında bir sıfır öne geçiyor. Erken golü buluyor Gönyeli. Mustafa Yaşınses pote vuruyor. Kaleci Mustafa Dağman'da kalıyor top. Sol taraftan Emre Özsin'le gelişen atak. Emre çok süratli. Rakibinden sıyrılıyor. Ceza sahasına bırakıyor. Arif şık bir hareket, mükemmel bir gol atıyor. Dakika on dokuz. Emre bırakıyor. İzliyorsunuz. Çok güzel bir hareket ve mükemmel vuruyor. Topu ağlara gönderiyor. Maça denge geliyor. Emre Kuvvetli Şahin. Arif son çizgi. İçeriye bırakıyor Ali Nazlıoğlu. Penaltı beklentisi var. Oyun devam ediyor. Sonrasında Arif ve Ali Nazlıoğlu arasında kısa süreli bir tartışma. Yardımcı hakem de araya giriyor. Şenol'la başlayan atak. Savunma arkasında Mikail Pote topla buluşuyor. Kaleci Mustafa Dağman'dan da sıyrılıyor, topu ağlara gönderiyor. otuz dokuzuncu dakikada Mikail Pote ile Mağusa Türk Gücü bir sıfır mağlubiyetten iki bir galibiyete yükseliyor. Pote attığı golle takımını iki bir öne geçiriyor. Kaleci Ferhat, genç Ferhat kalede. Ufuk Şimşek Doğan Türk Birliği maçında sakatlanmıştı ve genç kaleci bugün kalede yer alıyor ve ilk yarıyı Mağusa Türk Gücü iki bir önde kapatıyor. Mustafa Yaşınses bırakıyor, Emre vuruyor, Mustafa Dağman çıkarıyor. Osita ile başlayan atak. Kahraman topu kontrol ediyor. Rakibinden sıyrılıyor, vuruyor. Kaleci Ferhat son anda topu kornere çeliyor. Paslaşarak kullanılan köşe vuruşu. Ceza sahası içerisinde sert bir vuruş, poteye çarpıyor, top ağlara gidiyor. elli üçüncü dakikada Kadir'in attığı golle Gönyeli beraberliği yakalıyor. Kadir gol sevincini kenar yönetimi Afin Hoca ile paylaşıyor. Osita ile başlayan atak. Osi-, Osita Isaac düşüyor, kalkıyor, pozisyonu zorluyor, içeriye bırakıyor. Yapılan hata affetmeyen isim Anıl oluyor. elli dördüncü dakikada izliyorsunuz. Kale sahasında yapılan büyük hata Lawrence'dan topu ağlara gönderen Anıl oluyor ve Gönyeli üç iki öne geçiyor. Köşe vuruşu kullanılıyor Emre Özsin. Dakika elli sekiz, gol Emre Özsin. Mağusa Türk Gücü beraberliği yakalıyor. Tam altı gol, açık, zevkli, çekişmeli bir karşılaşma izliyoruz. Gelişen Şenol'la atak, atağın yönü sağ taraf. Uzun gönderilen top Mustafa Yaşınses için bayrak kalkıyor.
Gelişen Gönyeli atağı Osita ceza sahası içerisinde son çizgiyi içeriye bırakıyor. Gol pozisyonu kaleci Ferhat başarılı. Mağusa Türk Gücü kendi alanından çıkıyor. Savunmada büyük hata. Uğur Gök topla buluşuyor. Uğur Gök ceza sahasında yapılan hareket, maçın hakemi Şakir Azizoğlu doksanıncı dakikada penaltı noktasını gösteriyor. Öne geçme şansı Mikail Pote topun gerisinde. Mikail Pote. Son sözü Mikail Pote söylüyor. Dakika doksan, skor dört üç oluyor. Lider Mağusa Türk Gücü Mikail Pote'nin attığı golle dört üç öne geçiyor. Maçta son anlar, Kahraman dokunamıyor. Savunma topu kornere gönderiyor. Gözler maçın hakemi Şakir Azizoğlu'nda. Köşe vuruşunu Kadir kullanıyor. Arka direğe doğru. Osita yapılan hareket var. Oynayın diyor maçın hakemi Şakir Azizoğlu ve sonrasında da doksan dakikayı bitiriyor. Maçın sonucu Mağusa Türk Gücü dört, Gönyeli üç ve Mağusa Türk Gücü on dokuzuncu hafta sonunda liderliğini sürdürmeye devam ediyor.